Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere otuz kat potansiyeli olan bir şirketin detaylı analizini gerçekleştireceğiz. Öncelikle burada bilmemiz gereken nokta bu yatırım grubunun oldukça riskli olduğunu bilmeniz ve portföylerinizin de yüzde on, yüzde on beşini geçmeyecek şekilde bu hisseleri eklemenizdir. Portföylerinizin büyük bölümünü bu tarz şirketlerden oluşturursanız uzun vadede kazanacak olsanız dahi kısa vadedeki o sert hareketlerde psikolojik olarak yeterli olmadığınızdan büyük satışlarda, büyük düşüşlerde mutlaka zararda şirketlerden çıkmak durumunda kalacaksınız. O yüzden biz portföylerimizin en az yüzde seksenini büyük, iyi durumda olan, temettü dağıtımı kuvvetli olan, istikrarlı şirketlerden oluşturuyoruz. Kalan yüzde yirmilik kısmındaysa bu tarz ufak şirketleri, çok kat kat potansiyeli olan şirketleri ekleyerek hareket ediyor. Şimdi öncelikle kriterlerimizin bazılarına bakalım. Buradaki kriterlerimizi listelediğimde bir, tabii ki bu şirkette yirmi kat, otuz kat potansiyeli olmasını bekliyorsak bebek şirket olmak zorunda. Bebek şirket olması için de ödenmiş sermayesi, piyasa değeri ve öz kaynakları düşük olan küçük çaplı şirketleri seçmemiz gerekiyor. Burası en önemli ilk maddemiz. İkinci sırada hızlı bir büyüme bekliyoruz. Net kar, ciro ve satışlarda buradaki yüzde elliyi temsili kabul etsek dahi önümüzdeki yıllık büyümelerinin minimum yüzde otuzun üzerinde olmasını ve ivmeli hareket etmesini bekliyoruz. Yanı sıra bu büyüme yapısı ve bebek şirket kategorisinde olmasıyla birlikte uçuk çarpanları olursa yine bizim için zaten pahalanmış olduğu için bir işe yaramayacaktır. O yüzden otuz F K, otuz F D FAVÖK ve on piyasa değeri defter değerinin altında istiyoruz ki hatta yirmi F K, yirmi F D FAVÖK ve beş piyasa değeri defter değerinin altında olursa burası bizim için çok daha önemli olacak. Bunun yanı sıra bir, pazar ve ihracat potansiyelinin olması gerekiyor. Yani Türkiye'nin küresel rekabet gücü artan sektörlerinde yer alması, iyi ihracat yapan ve iç piyasada da iyi büyüme gösteren bir şirket olması gerekiyor. Bunun yanı sıra yine Ar Ge odaklı, yani katma değeri yüksek ürünler üretmesi gerekiyor. Bu kriterlere sahip olduktan sonra seçeceğimiz şirket bizim için çok önemli olacak. Burada bizim seçtiğimiz şirket Orge, şimdiden söyleyebiliriz. Orge tarafında şuna odaklanalım. bir. Orge pandemiden beri ne kadar vermiş, yani kaç katlık bir getiri sunmuş? iki. Son üç yılda kaç katlık bir getiri sunmuş ve bunun da bist yüz endeksine oranı nedir? Gelin birlikte buna bakalım. Öncelikle pandemiden beri bizim bist yüz endeksimiz dokuz katlık bir getiri sağlamış. Son üç yılda ise dört katlık bir getiri sağlamış. Bunun altını çizdik. Orge tarafına döndüğümüzde ise pandemiden beri yetmiş katlık bir getiriden bahsediyoruz. Bakın pandemide hemen hemen iki liralar bir yetmişler seviyesinde olan bir Orge'yi görüyoruz. Tepede gittiği seviyeler yüz liranın bir miktar üzeri. Yani hemen hemen altmış altmış beş yetmiş katlık bir getiri var pandemiden beri. Endekste neydi? dokuz kattı. dokuz kata karşı yetmiş katlık bir getiriden bahsediyoruz. Son üç yılda baktığımızda ise Orge on beş katlık bir getiriyi bizlere sunmuş. Fakat bist yüz endeksine baktığımızda bu sadece dört kat. Yani hemen hemen endeksi dörde çarptığını söyleyebiliriz Orge Enerji. Şimdi buradaki vade tarafına geçtiğimizde ise minimum üç yıllık vadelerle hareket etmemiz gerektiğini, bu otuz katlık getirileri bu vadede elde edebileceğimizi de söyleyeceğiz. Fakat hangi şirket olursa olsun Uygun ve istediğimiz destek noktalarını her zaman bastıra bastıra talep edeceğiz. Bu yüzden bizim seksen altı seksen yedi lira bandında ilk kademe alış noktamız, seksen iki lira noktasındaysa ikinci kademe alış noktamız bulunuyor. Demek ki biz bir seksen yedi lira, iki seksen iki liradan iki kademe halinde alacağız. Yani bir miktar düzeltme yapması şarttır, bunu da söyleyelim. Bunun yanı sıra son dönemde çok istediğiniz bir içerikti ama bu tarz yirmi kat otuz kat potansiyeli olan şirketleri bulmak, analiz etmek kolay değil. Çünkü onlarca filtre üzerine onlarca analiz metodundan geçiriyoruz ve hepsinden olumlu çıkması gerekiyor. Bu yüzden bir haftadır bunun üzerine araştırmalarımızı gerçekleştirdiğimizde karşımıza Orge'nin çıktığını görüyoruz. Ama bu kolay bir içerik olmadığından, finansal tabloların güncellenmesiyle yeni şirketlerin ortaya çıkacağından bundan sonra yeni bir şirketin oluşması için en az iki çeyrek bilanço daha görmemiz gerektiğini ifade edebilirim. Daha demin saydığımız bebek şirket ve büyüme kategorileri parametrelerinin yanı sıra tedbirli şirketlerin olmaması, son bilançolarında zarar bakın gördüğünüz gibi yok olmaması, son bilançolarında hem net karda hem FAVÖK'te hem satışlarda ivmeli büyümenin olması, öz kaynaklarında bir problem olmaması, fiili dolaşım oranı, düşük piyasa değeri, düşük ödenmiş sermaye gibi onlarca farklı kriter olduğundan burada bulduğumuz şirketler çok daha nadir oluyorlar ve birkaç çeyrekte bir ancak yeni şirketler eklenebiliyor. Şimdi gelin Orge'nin bu detaylı analizine bakalım. Yani hikayesi ne? Nasıl bir büyüme ivmesi, nasıl bir potansiyel bize sunuyor? Geçmişte altmış kat büyüdü, son üç senede on beş kat büyüdü diye gelecekte de aynı on beş kat, aynı yirmi katı üç yıl içerisinde verebileceğinden emin olamayız detaylı bir inceleme yapmazsak. Peki Orge tarafındaki detaylı incelememize birlikte başlayalım. Öncelikle uzmanlık alanlarına baktığımızda metro hatları, havalimanları, sağlık kampüsleri, oteller ve büyük ölçekli konut projeleri olduğunu görebiliyoruz. iki bin yirmi dört yılında birçok büyük ölçekli projeyi başarıyla yürütüyor. İşte bunların isimleri de burada var. Bu giriş tarafıydı. Şimdi önemli noktalardan bir tanesi kırmızıyla çizdiğimiz gibi. Şirketin iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle bakiye sipariş tutarı iki nokta dokuz milyar T L. Bakın iki bin yirmi dördün sonunda iki nokta dokuz milyar T L'lik daha alacak tutarı bulunuyor. Devam eden işlerden kaynaklanan. Peki hocam bir önceki yıl ne kadardı? Bir önceki yılda sadece bir nokta dört milyardı. Yani bakiye tutarı devam eden işlerden alacağı paranın ölçeğine baktığımızda ya da farklı bir deyişle garantili getirisine baktığımızda iki nokta dokuz milyara bir nokta dört milyardan çıkıyor. Yani yüzde yüz dörtlük bir değişimin olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şirketin stratejik adımları da bizim için çok önemli ki bu evet iki bin yirmi beş için güzel bir garantili getirisinin söz konusu olduğunu görüyoruz ama iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi devam edebilecek mi diye bakmalıyız. Burada bir Lixum bilişimin yüzde on beş hissesini aldığını görüyoruz. Hocam bu nedir ya da neye yarar diyecekseniz hikayenin devamında zaten burayı aktaracağım ama buradaki ilk şirketimiz, ilk önemli stratejik adımımız düzeltiyorum. Lixum bilişimin yüzde on beş hissesinin satın alınması. Bakalım nerede işimize yarayacak. İki, Elektrikli araç şarj üretimi yatırımında kırk beş nokta altı milyon T L'lik bir teşvik aldığını görüyoruz. Çok güzel. Teknoloji girişimleri tarafında Gebze Bilişim Vadisi'nde şube kurulduğunu ve hisse geri alım programıyla da yüzde bir virgül yirmi altılık hisse geri alımı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Yani katma değerli tarafında bir büyümesi var. Şu maddeyle görüyoruz, hatta bu iki maddeyle. Şirketin kendi hisselerine ve geleceğine güvenmesi de hisse geri alım programıyla gözler önüne seriliyor. Buradan devam ettiğimizde sektörel görünüm ve pazar analizine bakacağız. Türkiye taahhüt sektöründe metro, hastane, havaalanı ve otel projelerinin büyüdüğünü görüyoruz. Altyapı yatırımlarına artan bütçenin olduğunu ve kentsel dönüşümle özellikle ulaşım yatırımlarıyla birlikte destekleyici bir faktör olduğunu, yani Türkiye'deki pazar büyümesinin olduğunu, şirketin bu büyüme ölçüsünde devam edebileceğini görüyoruz. Burası çok önemli. İkinci sırada potansiyeller ve fırsatlara bakıyoruz. İkincil pazarlara giriş, örneğin G E S ve şarj sistemlerine doğru hareket etmesinin potansiyel fırsatı olduğunu görebiliyoruz. Kamu altyapı yatırımlarının arttığını görüyoruz. Yüksek backlog, yani yüksek şirketin garantili geri alım, garantili getirisinin olduğunu görebiliyoruz ve ihracatı açık yapısıyla birlikte Orta Doğu ve Balkanlara potansiyel gelişmesinin olabileceğini görüyoruz. Özellikle bu Orta Doğu ve Balkanlara kur riskinin de kendini tamamen hedge edebilecek şekilde büyütüp oralara doğru geliştirirse o zaman şirketin bu potansiyelini kullanması şirketin büyümesine çok büyük etki verecek. Peki şu an cari olarak bulunduğu işlerin içerisinde, yani güncelde şirketin ana faaliyet konusu nasıl gidiyor? Buraya da odaklanalım. Evet, yan gelirleri kuvvetli, fırsatları kuvvetli, yeni şirket satın alımlarıyla yan taraflara uzanabiliyorlar ama kendi dikeyinde neler yapıyor? Şirketin en büyük özelliği raylı sistem ve metro projelerinde faaliyet göstermesi. Bakın buradaki veri çok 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 kritik. İstanbul'da şu anda yüz otuz altı kilometre metro inşaatı var. Güncel metro uzunluğundan bahsetmiyoruz. Metro inşaatı yüz otuz altı kilometre. Orge bu hattın yüz yedi kilometresinde aktif rol oynuyor. Yani şirket neredeyse aktif olarak inşaatı devam eden metroların yüzde sekseninde aktif rol oynuyor. İstanbul'da şu an iki bin otuz metro hedefi, yani düzeltiyorum, İstanbul'un iki bin otuz metro hedefi yedi yüz on yedi kilometre. Şu anda ise üç yüz seksen kilometre var. Yani önümüzdeki beş yılda yüzde yüz oranında, yüzde yüz pazar büyümesi, yüzde yüz sektör büyümesinden bahsediyoruz ki bu gerçekten korkunç, bu gerçekten çok ivmeli bir oran. yüzde yüz civarında büyüme söz konusu gözüküyor metro inşaatlarında ya da tamamlanmış metro kilometresinde. Burada şirket zaten mevcut inşaatların yüzde sekseninde rol oynuyorsa bu büyüme dediğimiz yüzde yüzlük kısma baktığımızda, yani hemen hemen üç yüz üç yüz elli kilometrelik bu yeni yapılacak metroda da yine yüzde seksen yüzde yetmiş oranında rol oynayacaktır ve getirisini de önümüzdeki beş senede bu oranda arttırabilecek. Bir alt maddede zaten bu alandaki iş hacminin potansiyeli çok büyük olduğunu ve Orge'nin de bu segmentteki lider oyunculardan bir tanesi olduğunu yine ifade ediyor. Şimdi gelelim bu yukarıda incelediğimiz Lixum isimli şirketin ne işe yaradığına. Bu e-mobilite ve şarj üniteleriyle aslında tamamen korele.
Bu şirketin yüzde on beşini Orge'nin satın alması aynı zamanda şirketin yani Orge'nin e-mobilite ve elektrikli araçlar tarafında da pazarda hızla büyümesine sebebiyet veriyor. Rapora baktığımızda şirketin iki bin yirmi beşteki elektrikli araç şarj üniteleri üretimine başladığını görüyoruz. iki bin otuz yılına kadar sekiz yüz doksan üç bin şarj istasyonu hedefi olduğunu da görebiliyoruz. Orge bu pazar için pozisyon almış durumda. Yani bu elektrikli araç şarj istasyonları tarafında da geleceğin bu tarafa döndüğünü görüyor ve pozisyonunu da aldığını görebiliyoruz. Bunun yanı sıra Türkiye raylı sistem, yenilenebilir enerji ve e-mobilite yatırımlarında önümüzdeki beş yılda ciddi büyüme bekliyor. Buranın aslında Orge'ye avantajı şu şekilde karşımıza çıkıyor. Şirketin yatırım yaptığı ve büyüme gösterip faaliyet gösterdiği sektörlerin tamamında, bunlar raylı sistem, yenilenebilir enerji ve e-mobilite tarafında zaten Türkiye'nin yüksek bir yatırımı ve önümüzdeki beş yıl içerisinde ciddi bir büyümesi var. Doğrudan Orge kendi pozisyonunu, pazar payını korusa, şirketin faaliyet gösterdiği pazardaki yerini korusa dahi zaten önümüzdeki yıllarda sektörün büyümesiyle birlikte oldukça ivmeli bir büyüme göreceğimizi ifade edebiliriz. Riskler ve yönetim önlemlerine baktığımız zaman birkaç ufak riski bulunuyor. Bunlardan bir tanesi kur riski. Yabancı para cinsinden sözleşmelerle hedge işlemlerini sağlamaya çalışıyorlar. Faiz riskinde sabit faizi borçlanma tarafına gidiyorlar. Emtia riski önemli. Bakır gibi emtiaları sık kullanıyor. Uzun vadeli fiyat sabitleme sözleşmeleriyle de bu tarafı korumaya çalışıyorlar. Yine bizim için önemli noktalardan bir tanesi finansal duruma bakacağız. Burada net parasal pozisyon, kazanç kayıpları ve enflasyon muhasebesi etkisini görüyoruz. Şirketin parasal olmayan varlıklarının sınırlı olması, yani şirketin duran varlık sayısının daha düşük olmasıyla birlikte öz kaynakların endekslenmesiyle sekiz yüz kırk dört milyon T L'lik net parasal pozisyon kaybına neden olduğunu, bu durumun da net dönem karını negatif etkilediğini görüyoruz. Bu enflasyon muhasebesinin etkilerinin azalması ve enflasyonun düşmesiyle birlikte şirketin doğrudan kâra dönüştürebileceği, yani aslında kağıt üzerinde kaybettiği bir sekiz yüz kırk dört milyon liralık da kaynak olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Brüt ve faaliyet karlılığı ise enflasyon düzeltmesiyle hafif gerilese de güçlü kalmaya devam ettiğini görebiliyoruz. Buradaki yine finansal durumla ilgili önemli noktalardan bir tanesi banka kredilerinin tamamı sabit faizli olduğundan faiz oranı değişim riskinin de olmadığını görebiliyoruz. Burada son olarak kur riskine bakacağız. Çünkü şirketin bazı kullandığı ürünlerin kur endeksli olduğunu görebiliyoruz. Dolar tarafına baktığımızda net pozisyonunun on sekiz nokta kırk yedi milyon T L olduğunu, Euro tarafındaki net pozisyonunda dokuz milyon T L olduğunu görüyoruz. Yani kurun yüzde on artmasıyla birlikte şirkette ciddi bir karlılık etkisi oluşacağını da ifade etmemiz gerekiyor. Burası da önemli noktalardan bir tanesi. Orge'nin genel yapısını kendimiz, bakış açımız ve vizyonumuzla özetleyecek olduğumuzda birincisi zaten uzun vadede endeksi katlayan getirileriyle birlikte potansiyelini görebiliyoruz. İkinci önemli nokta şirketin faaliyet gösterdiği sektör zaten büyüme ivmesi içerisinde bulunduğu için şirket kendi pozisyonunu, kendi durumunu korusa da sektörün ivmeli büyümesiyle birlikte zaten büyüme yapısını devam ettirecek. Fakat aynı zamanda şirket kendi bulunduğu faaliyet içerisinde olduğu sektörde kendi pazar payını arttırırken yan pazarlara da, elektrikli araçlar tarafına, şarj istasyonları tarafına da yatırımlarını arttırarak o pazarlarda da pazar payını büyütmeyi hedefleyerek ve özellikle Balkanlar tarafına ihracat odaklı bir fırsatını da değerlendirmeye başlamasıyla Uzun vadedeki potansiyelinin oldukça kuvvetli olacağını düşünüyoruz. Bunun yanında tabii ki bebek şirket kategorisinde olmasıyla bu yirmi katlık otuz katlık potansiyelleri elde edebiliyor. Bu ve benzeri şirket yapısında bir otuz milyar piyasa değeri, elli milyar piyasa değeri ya da yüz milyar piyasa değeri olan ya da yirmi milyar otuz milyar öz kaynağı olan bir şirket olsaydı aynı şekilde onda da bir büyüme yapısı olduğunu ifade ederdik ama bu oranlarda bu hızda büyüme yapısının olmayacağını ifade etmemiz daha doğru olacaktı. Yani şirketin bu özelliklere sahip olmasının yanında bebek şirket olması da önemli avantajlardan bir tanedir diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlar için katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyoruz. Detaylı bir analiz, detaylı bir raporun sonuna geldik.